Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Son olarak eşkıya dünyaya hükümdar olmazda rol alan Pelin Akil sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğraflarla takipçilerine özel hayatını sunuyor. Ünlü oyuncu son olarak ikizleri ve eşi Anıl Altan'la denizde yeni görüntülerini paylaştı. Kendisinden 4 yaş küçük meslektaşı Anıl Altan ile birlikteliğini 5 yıl önce evlilikle taçlandıran Pelin Akil, 3 yıl önce ikiz kızları Alin ve Lina'yı kucağına aldı. Mutlu evlilikleri devam eden ünlü çift, kızlarıyla geçirdikleri anları sosyal medya hesabından paylaşmayı ihmal etmiyor. Pelin Akil yaz dönemini ailesiyle birlikte tatil yaparak geçiriyor. Ünlü oyuncu tatilden sık sık paylaşım yapıyor.